Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz rulo pasta tarifini paylaşıyoruz. Umarız beğenirsiniz. Öncelikle petibör bisküvilerimizi merdane yardımı ile eziyoruz. Eğer isterseniz sizler mutfak robotunu da kullanabilirsiniz. Ben iki paket petibör bisküvi kullandım. Ezdiğimiz bisküvileri bir kabın içerisine alalım. Üzerine üç yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı süt ekleyip iyice karıştıralım. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Son olarak da üç yemek kaşığı kakao ekleyip elimle yoğurmaya başlıyorum. Eğer elinizle yoğurursanız sizin için daha basit olacaktır. Biraz ele yapışkan bir hamur olacaktır. Bu sizleri korkutmasın. Merdane yardımıyla hamuru yavaş yavaş açacağız.
Evet, şimdi iç harcını yapalım. Bir paket krem şanti, üzerine bir çay bardağı süt ekleyip iyice çırpıyoruz. Çırptıktan sonra krem şantinin üzerine bir su bardağı Hindistan cevizi ekleyip iyice karıştıralım. Kremayı iyice her tarafa eşit gelecek şekilde yayalım. Çok basit, sadece yarım saatte hazırlayabileceğiniz bir tarif. Dikkatli bir şekilde pastamızı sarmaya başlayalım. Pastamızı alıp servis tabağına koyuyorum ve üzerine çikolata sosunu döküyorum. Daha sonra istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bir saat kadar derin dondurucuda beklettim. Derin dondurucuda bir saat bekledikten sonra normal buzdolabına alabilirsiniz. Daha sonra da servis edebilirsiniz. Rulo pastamız bu şekilde hazır.
Görüntüsü de gayet güzel oldu. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık.